Ki ko ko ka ki ko ko ka ki ko ko ka ki ko ko. Buradayım burada. Ka ki ko ko. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece üçte ka ki ko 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 on üçüncü Cuma'nın oyununu oynayacağız dostlarım. Bunu son zamanlarda böyle Instagram hesabımdan falan bana yazmışsınız arkadaşlar. Bunun videosunu çekmemi istemiştiniz. Ben de şu anda çekiyorum. Böyle video istekleriniz varsa bana Instagram'dan veya mail yoluyla veya yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben en kısa zamanda onların videosunu da çekerim dostlarım. Her neyse, bugün dediğim gibi on üçüncü Cuma oyununu oynayacağız. Ve bu oyunda zaten böyle Just, Jason mı Jason mu artık, İşte on üçüncü Cuma dediğimiz varlık normalde zaten korkutucu olan bir katil. Bugün sizlerle birlikte bunun oyununu oynayacağız. Fakat farklı olarak gece üçte oynayacağız. Gece üçte oynadığımızda oyunda çok daha çılgın şeyler olduğu söyleniyor. Bakalım on üçüncü Cuma oyunu gayet eğlenceli bir oyun. Bakalım videonun başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz de şurada Instagram hesabım çıktı. Instagram ve kullanıcıları beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra D M atmayı unutmayın. Her türlü D M'inize cevap veriyorum. Çok hızlı konuştum. Takip edin. Bir önceki videoma gelen en iyi beş yorumu şu anda ekrana veriyorum dostlarım. Geldiler, buradalar. beş tane yorum geldi. Siz de dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka videoya yorum atmayı unutmayın. Bu videoda beğendim böyle güzel yorumları yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bakın gerilimli müzikler gel. Bak K K K K. Bakın geldi arkadaşlar. Şimdi on üçüncü Cuma oyununa Quick Play diyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada online şekilde oynayacağım. Başka kullanıcılarla oynayacağım. İsterseniz ikinci bölümünü arkadaşlarımla birlikte oynayabilirim. Bizim ekiple birlikte oynayabilirim arkadaşlar. Şimdilik yalnızım ve bakalım başımıza neler gelecek. Oyuna girince devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, lobiye girdim. Evet dostlarım, ready'ye de bastım. Bu arada e, şu an üç, e, altı, yedi kişiyiz ve bu yedi kişinin arasından bir kişi Jason, yani on üçüncü Cuma alacak. Belki biz oluruz, bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Ya bugün hazır verirseniz başlayacağız. Hani hazır mı verseniz artık. Sabah yaptım crap crap, ne güzel oldu bre bre. Arkadaşlar internetim gitti ya. Arkadaşlar aslında internetim gitmemiş. Hani internetim varmış ama nedense beni lobiden attı. Sıkıntı yok. Oyuna niye giremiyorum ben ya? on beş dakikadır oldu oyuna girmek. on beş dakika oldu oyuna girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hala giremedim. Aleyna Tilki bile çaldı. Ben hala oyuna giremedim. Bir indirim ya da kampanya.
İndirim ya da kampanya, yeah, yeah. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya.
Patlatacağım şimdi pahalısından bir şampanya.
Bunu hak ettin, iyi bir tatil.
Bunu hak et. İyi bir tatil. Bunu hak et.
Bunu hak ettin, Maserati.
Lepçe.
Bunu hak ettin, Aston Martin.
Hak et. Tatil. Bunu hak et.
Bunu hak ettin.
Sonunda. Allah kahretsin sonunda ya. Ulan yirmi beş dakika oldu oyuna giremedim. Arkadaşlar lanet olsun. Oyunun laneti daha oyuna girmeden bulaş. Puh. Puh. yirmi beş dakikadır oyuna girmeye çalışıyorum ya.
Oh, hello, bitch.
Yeah.
I'm a Swedish nigga.
How you doing, bitch? How is Sweden, man?
Yeah, pretty
Alo.
How
good, bitch.
Woo!
you, how is Sweden?
Woo!
Sweden?
Mikrofon hangi tuş? Aha buldum. U. Tam mikrofonu buldum, lobiden çıktık ya.
You don't uh, suck the dick?
Arkadaşlar bakalım Jason kim olacak? Şimdi o seçilecek.
Come on, Robin.
Ee, eğer skinli bir Jason gelirse ben değilim arkadaşlar.
Come on, Robin. I know you
Çünkü
Fuck you.
want to suck a bit.
hiçbir skinim yok.
I know you want to suck a bit. Come on.
Alo.
Just suck a bit of dick, man. Come on, dude.
Uuu. Ben hala mikrofonu bulamadım bu arada.
I know you want it.
Uuu. Bu arada skinli değil Jason.
Fuck you.
Ben olabilirim arkadaşlar. Oyunun sesi Jason skinli değil, ben olabilirim. Bakalım. Oo. Yok arkadaşlar, ben Jason değilim. Ben bu delikanlı kardeşimizim.
I gotta find the others.
Ben bu arada oyunun kontrollerini unutmuşum. Ben bayağıdır oyun oynamıyordum. Oyuna güncelleme falan gelmiş. Her neyse. Şimdi tek bildiğim şey bu değil. <laughs> Kapıyı açacağız. Şimdi tek bildiğim şey arkadaşlar, böyle kaçabileceğimiz çeşitli şeyler var. Ee, atıyorum o neymiş? Aa, telsiz buldum. Alalım. Ee, böyle kaçabileceğimiz çeşitli şeyler var. Biz bu e, kamp alanından şu anda kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, kaçabileceğimiz şeyler de böyle atıyorum bot var. E, araba var. Ee, bir şey daha vardı sanırım. Polis falan çağırabiliyorduk sanırım. Ee, bir arama şeyiyle. Bu gardıroba girdim arkadaşlar. Böyle kaçabileceğimiz çeşitli şeyler var. Ee, bunlarla ama direkt kaçamıyoruz. Mesela arabanın anahtarını, işte benzinini e, falan bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, onun dışında işte mot denizin yani motor bot. Yani botla gidebilmemiz için de, yani denizde gidebilmemiz için de e, çeşitli şeyler bulmamız gerekiyor. E, yani gerekli şeyler var. Böyle hemen arabaya atlayıp gidemiyoruz arkadaşlar. Bu arada çok karanlık, önümü göremiyorum ya ayarlardan. Devam edelim bakalım. Ee, şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi harita, sağ altta harita var gördüğünüz gibi. Haritada böyle şeyler var arkadaşlar. Üçgenler var beyaz. Onlar bizim takım, yani takım arkadaşlarımız değil de onlar da böyle masum insanlar. Yani Jason olmayanlar. Bu arada bir tane
Oh, oh my God! What happened?
arkadaşlar az önce ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bizim karakter bir şey mi gördü? Bir şeyden mi korktu? Maymun direkt bağırdı ya. Arkadaşlar Jason her yerde olabilir şu an. Çok korkuyorum. Tamam. Hemen şu hızlıca eve gireceğim arkadaşlar. Ee, evde Jason sizi bulabiliyor. <laughs> Bu kapıları falan bayağı biçip biçip geliyor arkadaşlar. Şöyle kapıyı kilitleyeyim de biraz yavaşlatsın en azından. Hani hani tutamaz. Aha.
To get every last motherfucking cop out here to Camp Crystal Lake.
Did you hear me? It's Jason! He's back!
Arkadaşlar buraya şey kurdum. Polisi aradılar. Aferin lan kız. Az önce bir kız bağırıyordu ya, polisi aramış dediğim gibi. Yo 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 yo. Jason buralarda. Arkadaşlar polisi aramış. Ee, harita bulamadığımız için göremiyoruz şu an. Fişek buldum. Polisi gösterin bana. Fişeğe basacağım. Arkadaşlar dört dakika sonra polis gelecek. Bizim şu an dört dakika hayatta kalmamız gerekiyor. O dört dakika boyunca da şöyle evde takılabiliriz sanırım. Bu arada az önce kapının önünde şey yaptım arkadaşlar. Ee, trap koydum. Hani tuzak Jason'ı öldürmüyor ama en azından biraz daha yavaşlatıyor arkadaşlar. Ee, polisi aradığına göre şu an biz dört dakika buralarda takılalım. Yani nerede takılacağımı da bilmiyorum aslında. Arkadaşların yanına doğru mu gitsek ya? Ben şu trap'i bozmayayım. Şöyle camdan. Ee, bir kız ağlıyor buralarda ama nerede bilmiyorum. Ee, yaptığım ne kadar doğruydu bilmiyorum. Arkadaşlar her sesten korkuyorum ya. Ama korkmam normal değil mi arkadaşlar? Hayır. Bence korkmam gayet normal. Korku oyunu oynuyoruz çünkü. Şimdi üç dakika var. üç dakika sonra polis ekipleri burada olacaklar. Ama Jason da çok yakınlarda. Ben takıma... Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben takım arkadaşlarıma doğru gitmek istiyorum. Ya iki kişi kaldı. Üç kişi kaldı zaten hayatta. Sürüden ayrı takılıyorum. Sürüden ayrı takılan kurt kurtu yerler. Woo!
Fuck, who is that?
O neydi?
My God, I can't look.
Ben de ben de ben de ben de Jason yanında. Jason arkamda. Ne oluyor lan? Hayır Jason Jason Jason. No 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 no. No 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 please please please. No please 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 please. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce böyle lanet pislik acılar içinde öldük. <laughs> Şimdi bir oyuna daha gireceğim bakalım. Ee, bu oyuna da artık yirmi beş dakika beklemek istemiyorum. Ne olur hızlı girelim ya. Evet arkadaşlar yarım saat sonra tekrar karşınızdayım. Lanet olsun sonunda bir lobiye attı ve lobide tek kişi var. Yuh. Ya bu oyuna girmek niye bu kadar uzun sürüyor? Normalde bu kadar uzun sürmüyordu arkadaşlar bu. Lanet olsun gece üçü ya. Çok uzun sürüyor oğlum girmek. Yarım saat yarım saat bekliyorum. Saat dört buçuk oldu ya. Dönüyor, başım dönüyor. Ah. Çok salak oldu. Bizi durdurmayı deniyorlar.
Oyunun bir videonun iki saati Allah kahretsin oyuna girmekle sürüyor.
Adamları da rahatsız edelim biraz.
Lan niye lobiden attı? Zaten yirmi beş dakikada bir, yarım saatte bir oyuna girebiliyorum. Onda da iki keresinde attı. Bir tanesinde öldüm. Allah kahretsin ya, giremiyorum oyuna lan. Ya oğlum iki buçuk saattir kayıttayız. Allah kahretsin ya, kahretsin. İki buçuk saat ne demek lan? Lan iki buçuk saat boşa geçmiş bir zaman ya. Ya gir artık oyuna ya. <laughs> Kafama sıkacağım. Hadi ya. Hadi ya. Maç başlıyor, maç başlıyor. Bir saniye kaldı. Oh be. Oh be. Hello.
Goodbye. Goodbye.
Hello.
Goodbye.
Oy.
Goodbye. Goodbye. Fuck you.
Guys, guys, I'm record I'm record video.
You. Fuck you.
Subscribe my YouTube channel.
Fuck you.
Bro. <laughs> Bu sefer daha karizmatik bir erkeğiz.
I gotta find the others.
five minutes later. five minutes. Pardon, beşi beşi Türkçe okuyup.